REEDR Teknoloji. Bu hissenin daha grafiği oluşmadığından dolayı 2 saatlik grafikte inceleyeceğim. Şu bölgeye baktığımızda şurada şöyle ufak bir aslında bir flama oluşuyor. Eğer bu flama yukarı doğru yönlü kırılırsa ilk öncelikle geleceği direnç bölgesi bu bölge ve Fibonacci bölgemiz. Eğer burası da kırılırsa yukarı doğru ben bir hamle bu hissede beklerim. Güzel bir hareket beklerim. Bu olumlu senaryo. Olumsuz senaryoda ise buradan satış yer aşağı doğru tekrardan şu bölge, bu bölgeye doğru satış yeme ihtimali muhtemel. Ya da şöyle bir şey olabilir. Buradan ikili tepe yapıp aşağı doğru tekrardan bir düşüş gösterme ihtimali olabilir. Tabii bunu piyasa koşulları belirler. İndikatörlerimize bakalım. İndikatörlerimizi incelediğimizde açıkçası bunu da 2 saatlik bakalım. İndikatörleri incelediğimizde evet şu an MACD'miz satta. Görüldüğü üzere MACD'miz satta. Diğer indikatörlerimiz düzeltmesine doğru gidiyor. Yani çizimimize baktığımızda ise bunu onaylıyor mu? Görüldüğü üzere onaylıyor. Aslında burada 2 saatlikte güzel bir bulutumuz var. Bu bulutumuz var. Bu bulut eğer bu şekilde de tepki verme ihtimali olabilir. Eğer bulut kırılırsa aşağı doğru tekrardan dediğim bölgelere doğru test etme ihtimali açıkçası yüksek. Yani 0.618'e doğru 23-28 TL fiyatı şu an açıkçası gözüküyor. Eğer orası da kırılırsa ben bir alt bölge, yani şu mavi çizgimize kadar, şuradan mavi çizgimize kadar buraya kadar. Tabi bunu zaman ve fiyatlama değiştirebilir. Şu anki fiyatı 20.80 olarak gözüküyor. Şu bölgeye doğru gerileme beklerim. Ama bu hisse uzun vadede bence kazandıracak. Çünkü hedeflerine baktığımda gerçekten yüksek yerlere doğru gidecek. Tabi siz bunu trade amaçlı yaparsanız, daha çok lotunuzu yükseltme amaçlı yaparsanız lütfen bu bölgeleri takip edin. İlerleyen zamanlarda tekrardan sorarsanız tekrardan analizini yaparız. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.